Merhaba arkadaşlar, ee, bir görevle daha birlikteyiz. Ee, şu an yaptığımız görev mekanı bul, bulucu onaylandı. Arkadaşlar, ee, yapacağımız görev şöyle. Resim veriyor size. Ee, resim bir de bulucu isminde bir alet veriyor. Resme sağ tıklıyorsunuz. Gördüğünüz resmi yanına gitmeniz gerekiyor. Yalnız harit, e, şehri ezbere bilmediğiniz arabayı size bulucu verdi. Bulucuya sağ tıklıyorsunuz, size yerini söylüyor. Şu an güneybatıdaymış. Yani şu V ve S'nin arasında, şu kısımda bir yerde bulalım. Nerede nerede? Evet arkadaşlar, bulduk. Bulucuya sağ tıklıyoruz. Konumlandır. Evet. Şimdi gidip görevi vermemiz gerekiyor boş buraya. Tabi biraz hızlı olsa çok iyi olurdu ama kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, geldik. Yanına tıkladık ve üç bin dört yüz elli tecrübe kazandık. Bu görev bu kadar arkadaşlar. Başka bir görevde görüşmek üzere.